Yarışmamızın ödülü 10.000 TL. Arabadan son çıkan kazanır. Arabadan son çıkan kazanır. Olayımız bu. Arabadan kesinlikle çıkmıyoruz. <laughs> Hazır mısınız? Evet. Sarışınlar çok zeki diyorlar. Doğru mu söylüyorsun?
Hayır, yalan.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte efsane eğlenceli bir o kadar da harika bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz arabadan son çıkan kazanır videosu oynayacağız arkadaşlar. Az sonra yanıma misafirlerim gelecek, konuklarım. Siz de görmüş olacaksınız ama bu videoya başlamadan önce güzel bir like bekliyorum. Like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız misafirlerimiz gelsin. Merhabalar kanka, hoş geldin.
Merhaba dostum.
Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk dostum. İyiyim, sen?
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
İstanbul'dan dostum.
Vallahi mi?
Vallahi.
Satayım sana.
Bak.
Allah aşkına. <laughs> Arkadaşlar Onur Instagram'dan arkadaşım bir tane hikaye paylaştım. Arabadan son çıkan kazanır videosu çekiyorum diye.
Evet.
Katılmak isteyenler var mı diye sordum. Ve kendisi kız arkadaşıyla bugün aramıza katıldı. Şimdi kız arkadaşı gelsin yanımıza. Evet, yanımızda serseri bir Barbie var arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
Sultan Gazi.
Sultan Gazi. Allah aşkına tam teşki. Hocam siz nasıl ortada buluştunuz ya? Sen Etilersen Sultan Gazi.
Valla dostum.
Öyle buluştuk bir yerde.
Denk geldik ya.
Yarışmamızın ödülü 10.000 TL. Arabadan son çıkan kazanır. Sizden sonra bir çiftimiz daha gelecek.
Gel.
Sizi ön koltuğa alıyorum hocam. Arabadan hiç çıkmayacaksınız. Çıktığınız an bitmiş olacak.
Peki su mu bir şeyler vereceksin değil mi?
Ödüllerimizi, sorularımız ve cevaplarımız vesaire gibi şeylerimiz var. Zaten bunları videonun içerisinde göreceksiniz az sonra.
İyi tamam, sorun yok.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Çak bir tane. Sizi arabaya doğru uğurluyorum.
Tamam, sen bu koltuğa mı?
Başarılar. Siz istediğiniz yere oturun. Ön koltuk ikinizin.
Sen geç.
Evet, ikinci yarışmacımız gelsin. Evet Ayaz, hoş geldin kanki.
Hoş buldum kardeşim.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi dostum sana.
Ayaz da Instagram'dan bir tane arkadaşım arkadaşlar. Takipleştim, bayağıdır, bayağıdır görüştüğüm ettiğim bir arkadaşım ve kız arkadaşıyla birlikte geldi. Merhaba, hoş geldin. İsmin neydi? Sahra. Sahra. Sahra çok güzel bir isim değil mi bu arada? Arkadaşlar yarışmamızın kuralı, sizin gibi bir tane daha çiftimiz var. Arabanın içinde oturuyorlar şu anda. Görmüş. Arabadan son çıkan kazanır. Olayımız bu. Arabadan kesinlikle çıkmıyoruz. Görevlerimiz olacak, sorularımız olacak. Bunları soracağım. Finalde de arabada son kalan kişiye 10.000 TL ödül vermiş olacağım. Sormak istediğiniz bir soru var mı? Tamam. O zaman başarılar diliyorum.
Suyumuzu alabiliyoruz değil mi?
Suyunu alabilirsin kardeşim. Sana lazım olacak. Size de başarılar diliyorum. Arka koltuğa doğru uğurluyorum. Evet arkadaşlar, yarışmamız başlıyor. Şimdi teker teker arkadaşlara sorular soracağız ve cezalar vereceğiz. Bakalım arabadan en son kim çıkacak? Moruk ilk senden başlıyoruz. Hazır mısın? Arabamıza ilk binen sen olduğun için. Kızınca tüküren hayvan.
Lama.
Vay, doğru cevap. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Erkeklerden devam edelim. Hazır mısınız?
Hazırım kardeşim.
Ayaz Bey, Gezegenleri Seyahat Etme adlı eserde toplanan Türk gezgin kimdir?
A. Katip Çelebi, ne bileyim diye bir cevap yok. B. Evliya Çelebi. İki tane şıkkım var.
Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi dedin. Doğru cevabı verdin. Götünden atmadıysa ben de adam değilim yani. Ben o kadar net söylüyorum. Zaten iki tane seçenek var ya, %50 %50 takılıyorlar. <laughs> Hazır mısınız? Evet. Sarışınlar çok zeki diyorlar. Doğru mu söylüyorsun?
Hayır, yalan.
<laughs> Kendini bu kadar iyi tanıyan.
Korku. Hayır, korku filminde önce sarışınlar ve keller ölür.
Tamam. Mıknatıs aşağıdakilerden hangisini çeker? A. Cam kırığı, B. İğne.
İğne.
Bakalım. İğne doğru cevap. Aga harbi bugün güzel ilerleme var. Sahra merhabalar. Sonumuz geliyor. Hazır mısın? Keçinin erkeğine ne ad verilir? A. Teke, D. Taka. Evet. Teke ve taka hangisi diyorsun? Teke. Tamam. Teke dedi, doğru cevap. Arkadaşlar 4'e 4 kuadro gidiyoruz. Tekrardan Onur'un yanına dönüyoruz. Gelin bakalım. Sorularımız gittikçe zorlaşıyor. Hiçbirisine ceza yaptıramadık ilk etaptan ya. Merhabalar, selamünaleyküm.
Merhaba aleykümselam.
Bir şey soracağım. Dişleri kaça yaptırdın ya?
90.
Allah çarpsın var ya, öyle bir parlıyor ki 4 kilometre öteden görüyorum amına koyayım ya. Bembeyaz. Kardeşim hazır mısın?
Hazırım dostum.
Depremin büyüklüğüne ve süresini ölçen alete ne ad verilir? A. Tomograf, B. Simograf.
Tomograf.
Simograf. Ne?
Tomograf.
Tomograf dedi. Yanlış cevap.
Yanlış o aslında.
Evet arkadaşlar, ilk cezamızı belirledik. Arkadaşlar Onur yanlış cevabı verdi. Cezası üstüne bir tane tişört giyiyor. Hazır mısın? Bu sıcak halde senin üstüne bir tane daha tişört veriyorum.
Güzel bir şey giydir.
Bilmiyorum artık ne çıkacak. Kardeşim bunu üstüne giymeni istiyorum. Ve video boyunca çıkartmamanı istiyorum. Evet. İkinci yarışmacımızdan devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Size çok zeki diyorlar ya. Vallahi mi? Türkçe hangi dil grubuna girmektedir? A. Batı Cermen, D. Ural Altay. Bunu senin bilmen imkansız bir sefer de.
Batı Celma.
Batı Cermen mi? Batı Cermen dedi, yanlış cevabı verdi. Evet, bu kardeşimize de bir tişört ediyoruz. Evet, Altay'mış. Ural Altay'mış kanka. Bak bunu unutma, tamam mı? Bu büyük bir genel kültür. Tamam mı? Çak bir tane. Arkadaşı bir tişört verir misiniz yan masadan? Cezalar gittikçe büyüyor arkadaşlar. Bir dahaki bölümde kazak vermeyi düşünüyorum. Özellikle şu Barbie'yi giyindireceğim videoda. Şimdi Barbie'nin yanına gidelim, gelin. Bak bu sefer 4'te 4'ü bilemeyecek ha. Hazır mısın? Az önce 4'te 4'ü bilmiyor.
Ben bileceğim, hadi.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Merhabalar. Oo bu çok uzun, ben bunu okuyamam, geç.
Ben bileceğim, hadi.
Harbi mi? Selamun aleyküm.
Merhaba.
Merhabalar. Oo bu çok uzun, ben bunu okuyamam, geç. Yazın kırlarda ve ekin tarlalarında yetişen kırmızı narin çiçek hangisidir?
Sen.
Ama sen yine gönlüne göre.
Yine gönlüne göre eğlen.
Neyse devam ediyoruz.
Romantik dakika.
Gelincik kır çiçeği hangisi hocam?
Heh.
Kır çiçeği.
Kır çiçeği dedin. Cezayı yedim.
Şaka yapıyorum.
Evet bak. Bak bakın bakın yalan yok yani bakın. O kızı giyindireceğim demiştim size. <laughs> Direkt ona çarşaf getiriyorum. <laughs> Size de bir tane tişört hediye ediyorum.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Çok ihtiyacım vardı.
Bu arada arkadaşlar şu anda hava gerçekten 35-40 derece. Öğlen 4'te bu videoyu çekiyorum. Arabanın içi sıcak ve üstlerinizi teker teker tişörtler giydiriyorum.
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Evet, klima falan filan da açık değil. Az sonra belki camları da kapatabilirim. Haberiniz olsun. Merhaba Sahra Hanım, nasılsınız? Hiç mutlu gözükmüyorsunuz oradan bakılınca ama neyse bakalım. Hazır mısınız? Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? A. Köknar, B. Meşe. Meşe dedin, yanlış cevabı verdin. Aga bu ne? 4'te 4 attık. Evet, Sahra Hanım'a da bir tane tişört geliyor. Buyurun, buyurun. Sizin isterseniz altınıza da bir şey getirebilirim. Tamam. Sana getireceğim ama. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Fena değil ya şu anlık.
Sıcaklık falan var mı?
Ortalardayım.
Tamam, iyisin o zaman. Aşağıdaki illerden hangisi Akdeniz iklimi görür?
Konuşmayı biliyor musun?
Ben bazen baka giriyorum. Bana yardımcı olur musun ya? <laughs> Aşağıdaki illerden hangisinde Akdeniz iklimi görülür? A. Mersin, B. Aydın.
Aydın.
Aydın. Aga çok sıkıntılı bir cevap. Yanlış cevap.
Yalan söylüyorsun.
Harbi söylüyorum bak. Arkadaşa bir tane daha tişört hediye ediyoruz. Evet. Onur arkadaşımıza üst üste iki tane tişört giydirdiğimiz için bu sefer kazak vermek zorunluluğunda kalıyorum. Merhabalar hocam. Size bir kazak getirdim. Mükemmel bir kazak. Çok kaliteli bir kazak. Haberiniz olsun. İyi günlerde kullanın diye diyorum. Hocam üstünüzdeki çok iyiymiş. Kaça satın aldın?
Bir arkadaşım verdi ya.
Allah aşkına. Çok içten konuşuyor, sesini ben bile duymuyorum abi. Bir arkadaşım verdi diyor ama gırtlağımdan gelmiyor sesi. Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yapmıştır? A. Fatih Sultan Mehmet, B. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman dedin, yanlış cevap verdin.
Lan oğlum bir kere bir saniye.
Fatih Sultan Mehmet yani amına koyayım, Rumeli Hisarı diyor yani amına koyayım.
Bir saniye. FS oğlum zaten Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmedi mi?
He.
Nasıl kanuni <laughs> yaptı oluyor ona ama?
Yani amına koyayım mantığa bak yani, bu kadar tarihten uzak olman yani. Evet hocam, şunu size veriyorum, takdim ediyorum. Afiyetle giyin. Sarışının yanına gidelim, gelin. Hazır mısın?
Evet.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Çanakkale, sen İzmirli misin?
Hayır.
Ha.
Tokatlıyım.
Genelde İzmirlilere selamun aleyküm deyince merhaba diyorlar. Adamlarda aleyküm selam deme bir özelliği yok yani.
Tokat.
Çanakkale Savaşı sırasında 215 kilogramlık mermiyi tek başına kaldıran Türk askeri kimdir?
Biliyorum.
Biliyorsan cevabını direkt ver.
Hayır, şıkları söyle, tam hatırlamıyorum.
Şıkları boş ver.
Hayır söyle ya lütfen.
Ya zaten biliyorsun demiştim.
Seyit Onbaşı.
Akümüz gitmedi.
Seyit Onbaşı.
Arkadaşlar Seyit Onbaşı dedi, doğru cevabı verdi, o yüzden hani bunu bilemeseydi zaten videodan direkt atacaktım da. Sahra nasılsın? Sahra'nın her yanına geldiğimde ses volümü biraz daha artışta bulunuyor. Güzel ama bu sefer biraz daha ses tonunu duyabiliyoruz.
Ve sesle ilgili bir soru gelmiş. Ses en hızlı hangi ortamda yayılır? A. Gaz, B. Katı. Gaz. Gaz dedin, yanlış cevabı verdin. Katıymış. Haberin olsun. Bu da sana bir not olsun. Sana mükemmel bir kıyafet getiriyorum. Hazır mısın? Şunu da şöyle size takdim edeyim. Bu yeni geldi. Cırt cırtlı harika. Evet, hazır mısın? Hiç terleme merleme yok mu ya? Çok rahat hissediyorsunuz efendim.
Kardeşim. Kardeşim. Ben Ayaz gidiyorum. Ben de bu kadar ben kalamayacağım.
Harbi mi?
Gerçekten çok daraldım.
Ciddi mi? Oha arkadaşlar, ilk elenenimiz belli oldu. İlk elenen kardeşim.
Kardeşim gerçekten dayanamayacağım.
Oğlum bir 10 kilo almış gibi görünüyorsun lan üstüne üstüne.
Kanka baksana üstüne amına koyayım.
Tamam o zaman kaç tane giydin? Toplam 3 tane mi giydin?
3. 2 tane giydim. Bir tane de kendi tişörtüm var. 3.
Toplamda 3 tane. Bu adam 2 sefer yenilmiş olmuş oldu. Ve terlemekten mi çıktın? Neden çıktın?
Kanka terledim, çok terledim.
Ama 10 bin daraldın mı?
Daraldım yani.
10 bin liralık büyük ödülü kaybettin ama.
Yapacak bir şey yok.
Canımız sağ olsun diyorsun ha.
Arkadaşlarımız artık aralarından kim kazanırsa ona hayırlı olsun.
İyi. İyi tamam bakalım. Sizi uğurluyoruz soyunmaya doğru. Elbiseleriniz lazım olacak. Çıkartırsanız. Arkadaşlar ilk elenen arkadaşımız Ayaz oldu. Yapacak bir şey yok. Onur'dan devam ediyoruz.
O zaten dayanamazdı, ben biliyorum.
Aşağıdaki hayvanlardan hangisi çöl ortamında daha dayanıklıdır? A. Ayaz, pardon A. Deve, B. Ayı.
Deve.
Deve mi?
Evet.
Aferin lan, doğru cevap lan. Evet arkadaşlar, Elisa'dan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin komşusu bir ülke değildir? Bak değildir'i altını çiziyorum.
Tamam. Evet.
A. İran, B. Almanya.
İran. Almanya.
Hocam ben neyse bu sorunun cevabını...
Coğrafya. <laughs> Coğrafya öldü amına.
Coğrafya terk amına koyayım. Coğrafya öldü. Evet arkadaşa bir tişört getirebilir miyiz hocam?
Tişört ama lütfen. Tişört.
Hatta tişört değil ya, böyle ne bileyim.
Hayır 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 hayır.
Bak iki kez herkes.
Kazak, ha kazak aynen.
Aynen.
Kazak getirelim.
İki kez herkes yanlış bildi, kazak giydiler.
Yok arkadaşlar.
Çıkmayacağım ben.
Üzerinize.
10 kat giyeyim yine çıkmayacağım.
Selamun aleyküm. Sara ne haber? Hazır mısın? Yön bulmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Ay, kutup yıldızı. Kutup yıldızı yanlış cevap arkadaşlar. Kutup yıldızı kullanılabilir, ay kullanılmaz, haberiniz olsun. Kutup yıldızı zaten birçok şeyde de hani kuzey, güney, doğuyu gösterme muhabbetinde oradan yakalayabilirsiniz.
Kuzeyi gösteriyor.
Sahra Hanım'a da bir tane tişört gelsin. Yapıştırın.
Kazak.
Sahra, kazak mı? Ne oldu, siz bir hemen bir çirkefleştiniz ufaktan yani cezaları üst üste görünce.
Hayır ben çünkü bu da üst üste göre geliyor.
Tamam, terleme var mı?
Daralıyorum, bunalıyorum.
Yanakların kızarmaya başlamış.
Evet çünkü çok sıcak.
Güzel.
Hava 35 derece.
İnşallah daha da sıcak olacak. Evet, onu alalım. Bu az önce eski sevgilinizden geldi hediye olarak. Gel. İçerisinde yüksek oranda demir ve mineral bulunduran sebze hangisidir? A. Pırasa, C. Ispanak. C. Ispanak.
Ağır soru bu arada. Çok kritik bir soru, bir dakika.
Aynen. İçerisinde yüksek mineral bulunduran ve demir bulunduran sebze hangisidir?
Ispanak. Ispanak.
Ispanak mı diyorsun ve doğru cevabı biliyorsun. Bu çocuk birinciliğe doğru ilerliyor. Helal olsun, helal olsun. Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? Bak bunu senin bilmen lazım.
Tamam.
A. Balina, B. Köpek balığı.
Memelidir.
Memelidir.
Balina.
Aferin lan. Aferin, böyle devam, böyle devam. Selamünaleyküm. Sahra nasılsın? Seni bu etapta daha neşeli gördüğüme sevindim. Sahra'cığım. Kimler kepenek giyer?
Bir de altında şey yok.
Ben de bilmiyorum, senden öğreneceğim. Kepeneğin ne olduğunu da bilmiyorum. A. Askerler, B. Çobanlar. Kepenek.
Evet, çoban.
Çobanlar doğru cevap, biliyordum, bilerek yapmıştım. Kepenek ne biliyor musunuz? Bu çobanların üstüne giydiği beyaz bir şey var ya, ona kepenek deniliyor arkadaşlar. Evet. Bu etapta çok iyisiniz. Bravo, bravo, bravo. 10.000 TL'ye doğru ilerliyoruz. Hangisi vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir? A. Yassı, B. Sert.
B.
B'nin ne olduğunu biliyor musun?
Sert.
Sert seviyorsun. Doğru cevap. Gel. 1071'de yapılan Malazgirt Savaşı'nda Anadolu'nun kapılarındaki Türklere açan Selçuklu Sultanı kimdir? Aga bu soruyu bu kız nasıl bilsin, 1071 diyor. Ama gene de soruyorum yani, atlamak istemiyorum.
Sor bakalım.
Sultan Alparslan, Sultan Alaaddin.
Sultan Alparslan.
Sultan Alparslan doğru cevap arkadaşlar. Ama hani %50 ile cevapladı çünkü Alparslan olduğunu bilmiyordu bence.
Umut Denktaş Başbakan. Hayır.
Biliyor muydun?
Evet.
Harbi mi söylüyorsun?
Evet. Alaaddin kim? Sultan Alaaddin.
Sihirli lambadan çıkan var ya. Uçaklarda pilot kabinlerine ne ad verilir? A. Kokpit, B. Kabin. Kokpitmiş. Kokpit. Kabin değilmiş. Evet arkadaşlar, cezamız bu sefer tişört değil, bu sefer arka camları komple kapatıyoruz yanlış cevap bildiği için, ama senin yanına geldiğimizde camını tekrardan açacağız. Hatta senin camını şuraya kadar yarılayalım, biz senin gözlerini görsek yeter, olur mu? Tamam. Camları yarılayabilir misiniz? Onur Bey, size bir ödül verdim Onur Bey. Bu sizin için bir zevk olması lazım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer ki siz de kaybederseniz sizin de camlarınız kapanacak ama ben sizin kaybedeceğinizi tahmin etmiyorum. Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir? Bak şık sunmayacağım.
Mimar Sinan.
Aynen öyle Maruk. Aynen öyle. Bak şık sunmadan bildi yani. Şık sunarak bilseydi yüzüne tükürecektim yani. Bu çocuk çünkü Mimar Sinan Üniversitesi'nde okudu. İstiklal şairi olarak anılan şair aşağıdakilerden hangisidir? Yani söyle hadi kim oldu?
Mehmet Akif Ersoy.
Aynen öyle yani. Çünkü böyle şeylere şık söylemek istemiyorum. Merhabalar. Nasılsınız? Kendisi hapishanede duruyor da. Ha, tamam çok açma, mesafe var. Sosyal mesafe. İyi misin? Sana burada bakıyorlar mı? Aç susuz değilsin. Keyfin yerinde. Tamam. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir? O aklına gelen şeyler değil. Bu yerden çıkıyor. İçiniz fesat ama. Devam ediyorum. A. Lav, B. Gayzer. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir? A. Lav, B. Gayzer.
Love yanlış cevap arkadaşlar. Ve Sara çok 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 kez üst üste yanlış cevap verdiği için artık camlarını da kapatsak da üstüne ne giydirsek de bir şey ifade etmeyeceği için Sahra'yı elemek zorunda kalıyorum. Sahra'cığım kusura bakmayın. İkinci elenen ismimiz oldunuz. Sahra'cığım iyi misin? <laughs> Sahra iyi misin? Evet. Sahra nasıl buldun yarışmamızı?
Çok güzel ama çok yakıcı.
Çok güzel ama çok yakıcı.
Evet.
Üstünde kaç tane kıyafet var toplamda? Bir çıkartabilir misin bizim için?
Saymadım. 1, 2, 3, 4.
4 tane. Toplamda 4, bununla birlikte 6 yanlış olmuş oldu. Sizi tebrik ediyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Arkaya doğru oluyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Zekilerin arasında kaldım gibi hissediyorum kendimi. Gülü ile meşhur olan ilimiz hangi ildir? Tekirdağ, Isparta. Gülü ile meşhur olan bir ilimiz. Gülü ile meşhur olmuş.
Isparta.
Isparta dedin, yanlış cevabı verdin. Doğru cevap Isparta.
Evet. Tekirdağ rakı kardeşim.
Tekirdağ rakı bu arada, doğru söylüyor. Evet, hazır mısınız? Hızlı hızlı soracağım size.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi toprak al...
Çok hızlı sorma.
Çok hızlı sorma dedi, buramda bir şey takıldı ya. <laughs> Tamam. Aşağıdakilerden hangisi toprak altında büyür? Kabak, havuç.
Havuç.
Havuç doğru cevap. Hiç gel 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 gel. Çocuk Hakları Günü hangi tarihte kutlanmaktadır arkadaşlar? İki tane şık var. 20 Kasım. Doğru cevap. Türkiye'nin en fazla yağış alan ili hangisidir? A.
Ne?
Zonguldak. Türkiye'de en fazla yağış alan il hangi ildir?
Evet.
Yağmur yağan il.
Aynen anladım. Okey.
Rize, Zonguldak.
Rize.
Doğru cevap. Aga bunlar ne? Bunları bir sabaha kadar böyle git gel git gel tavaf edeceğim ben bu BB'yi herhalde. İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayaz, B. Koyun. Susun lan susun. İki gözüm. Şaka yapıyorum. Seviyorum seni. Evet. A. Koyun, B. Köpek. Yanlış bilen kaybediyor ikinizin arasında. Ona göre cevap verin. A. Koyun, B. Köpek. İlk evcilleştirilmiş hayvan. Çok basit yani.
Köpek.
Köpek doğru cevap. Neden bu kadar bekledi bilmiyorum. Yani koyun evcilleştirilmiyor ki. Bu kadar mantık olamaz yani. Neyse devam ediyor. Selamünaleyküm.
Selam, aleykümselam.
Heh, kaybeden bitiyor ha.
Tamam, o yüzden bana
Tamam mı? Hangisi sürüngen hayvan değildir? Kaplumbağa, bu kalemun.
kaplumbağa.
Kaplumbağa sürüngen bir hayvandır.
Nasıl sürüngen? Diğeri de şey sürüngen.
Yani hangisi sürüngen hayvan değildir? Kaplumbağa sürüngen bir hayvan. Bu kalemun sürüngen bir hayvan değildir.
Yüz sürüngen.
Değil işte, o yüzden kaybettin. Arkadaşlar ben yalan mı söyleyeceğim? Alın bakın yani.
Hayır ya.
Maalesef ki kaybettiniz.
Bu durum beni çok üzdü.
Açsanız oğlum.
<laughs>
Ya amına koyayım. Açsanıza arabamın kapısını lan. Evet.
Aha, yapıştım buraya.
Serseri Barbie elendi arkadaşlar.
Evet.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Nasıl buldunuz yarışmamızı ve üstünüzde kaç tane kıyafetiniz var altınızdaki hariç?
<laughs> Bakayım bir, iki tane.
<laughs> İki tane mi?
Evet.
Ama sen bir sürü bilemedin. Sana niye biz ceza vermedik? Yok, bildin.
Bildim bu arada.
Bilemediklerine verdik iki tane.
Evet.
Sonunda bir de bilemedin galiba.
Bir de evet, bir de en son bilemedim.
Büyük ödülümüzü kaybettin ama katıldığın için teşekkür ediyorum. Seni uğurluyorum.
Rica ederim.
Hoşça kal, dikkat et kendine. Evet.
Beğenip kanala abone olun.
Aynen. Böyle kızların lafını dinleyin. Ama para yedirmeyin. Evet arkadaşlar, kazanan arkadaşımız Onur oldu. Onur, seni tebrik ediyorum. Bu arada geldiğinden beri kazanacağına emindim.
Söylemiştim zaten kazanacağım diye.
Pes de etmedin. Zeki bir çocuk olduğunu düşünmüştüm ama %50'lerden kurtardığını da düşünüyorum.
Allah Allah.
Ayrıca dişlerinde bu videoya bir ayrıcalık kattı kardeşim.
Teşekkür ederim dostum.
Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Bir tane sana 10.000 TL para verebilirim.
Aynen.
İstersen şu anda IBAN'dan, istersen çek, istersen nakit, hiç fark etmez.
Diğer seçenekler?
Diğer seçenek ise bu arabayı bir günlüğüne sana verebilirim.
Arabayı tercih edeyim ben ya. Paraya ihtiyacım yok.
Ciddi misin? Araba bir gün boyunca senindir kardeşim.
Teşekkür ederim dostum.
24 saat boyunca kullanıp getiriyorsun. Zaten şu anda boş depo benzinle veriyoruz. Full depo benzinle getir.
<laughs> O da bize mi giriyor dostum?
Full depo benzinle getirirsen ha, o da senin güzelliğin olmuş olur.
Canın sağ olsun senin.
Tebrik ediyorum bu arada birinci olduğunuz için.
Teşekkür ederim dostum.
Arkadaşlarımın Instagram adreslerini aşağıda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel ve eğlenceli bir video oldu. Umarım beğenip eğlenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far.